Mesele Ekonomi'den herkese merhaba. Bugün konuğumuz Profesör Doktor Fatih Özatay. Fatih Bey merhabalar, hoş geldiniz programımıza.
Merhaba, hoş bulduk Sinan Bey.
Fatih Bey, öncelikli olarak sizin yazılarınızda da değindiğiniz üzere enflasyon baskısı devam ediyor ve son sürece baktığımızda esasında bizim kendi yaptıklarımızın yanında bir de yurt dışı kaynaklı olarak bir enflasyonist baskı ortaya çıkmış durumda. Buradaki gidişat nedir? Özellikle Mart ayından sonra Türkiye'de enflasyon açısından yeni bir dalga mı göreceğiz?
Gidişat çok olumlu değil. Birkaç nedenle. İşte birincisi sizin özetlediğiniz gibi kendi yaptıklarımız, kur artışı çok fazla. Eylül'de 8 liradan şimdi kaça 15'e doğru yaklaştı. Onun etkilerini görüyoruz. Bir kısmını gördük, biraz daha göreceğiz. İkincisi enerji fiyatlarını bu Rusya meselesi olmadan elektrik enerjisi fiyatlarını, doğalgaz fiyatlarını falan çok arttırdık. Çünkü uzun süre zam yapmamıştık. Onların bir şok etkisi oluyor. Üçüncüsü de tabii şimdi <clears throat> bu yurt dışındaki son gelişmeler nedeniyle, Rusya-Ukrayna savaşı nedeniyle petrol fiyatlarının, emtia fiyatlarının artmasının etkisi var. Bir de buna şunu ekleyebiliriz. Faiz enflasyonun çok altında ve enflasyon da yüksekken yükseleceğini de bekliyorsa insanlar bazı alışverişlerini yapabiliyorlarsa öne çekiyorlar. Bunun da bir etkisi olabilir ama bu dördüncü etki daha ufak bir etki. Ya bu çerçevede bakınca sanki ben daha önce hani bu Rusya meselesi olmadan %60 civarında bir tepe noktası yapıp sonra kuru kontrol altına almak şartıyla sonra düşebilir diye düşünüyordum. Ama sanki %60 iyimser görünüyor şu anda. Ama bir rakam vermek çok zor. Şey de yani tepe yapması ve tekrar düşmesi de bizim döviz kurundaki bu gidişatı kontrol edip edemeyeceğimizle ilgili bir şey. O da biraz savaşın süresiyle de ilgili ve bizim alacağımız faiz tepkisiyle ilgili. Yani 60 şu anda sanki biz neredeyiz? Mart ayındayız. Mart enflasyonunu bilmiyoruz da. İşte Nisan, Mayıs, 3 Mayıs'ta Nisan enflasyonunu öğrendiğimizde sanki 60'ı geçecek gibi duruyor.
Yılda bir kere açıklanan bu zamlar yetersiz kalacak gibi gözüküyor, değil mi?
Yetersiz kalacak. Böyle söyleyince bazı iktisatçılar popülist yaklaşım olarak eleştiriyorlar. O haksız bir eleştiri, yani bunu söyleyenlere. Çünkü <clears throat> enflasyonu doğuran bir dolu neden var. Bu doğuran nedenlerin hiçbirisiyle mücadele etmeyip Ücret artışı enflasyonunu olumsuz etkiler diye ücret artışı önerilmesine, yılda birden fazla önerilmesine karşı çıkılması anlaşılır bir şey değil. Ancak enflasyonla bir mücadele programı, inandırıcı bir mücadele programı uygulanıyorsa o zaman bu programın bir parçası olarak hedef alınan enflasyona göre yılda iki kez mesela ücret artışı yapılabilir. Hani geçmiş enflasyona değil de hedef alınan enflasyona göre. Enflasyonla mücadele programlarının önemli bir noktasıdır. Ama böyle bir program yokken bu insanların alım gücünü koruyor olması lazım. Yoksa yoksullaşma artıyor. Hani bir yandan kur alıp başını gidiyor, bir yandan işte faizleri çok düşük tutuluyor. Oradan talep etkileri falan var. Bir yandan işte şok zamlar vesaire geliyor. Yılda bir maaş artışı çok zor çünkü asgari ücrette bu yıl başında yapılan artış şu anda Şubat ayı enflasyonu sonrası Mart ayında geldiğimiz düzey, yani enflasyondan arındırıp bakarsanız net asgari ücrete reel olarak bakarsanız bir yıl öncesinin Mart'ın altında. Yani o şey gitti, %50'lik artış falan gitti. Enflasyon daha da artmasını beklediğimize göre bir zam daha yapılmazsa bu şu demek, önümüzdeki aylarda alım gücü çok daha fazla olacak, azalacak demek. Asgari ücretlinin ve asgari ücrete yakın maaş alanların, sabit memurların, sabit maaşların. Böyle durumlarda yılda iki yapılması gerekiyor. Bu da enflasyon kötü bir sonucu aslında. Çünkü bunu limitte enflasyon çok arttığını düşünün bir an için. Mesela 90'ların Latin Amerika ülkelerini hatırlayın. Ayda bir Brezilya'da hatta daha fazla maaş falan veriliyor. Bu şeyi de bozuyor tabii. Her şeyi bozabiliyor. Yani enflasyonla mücadele etmemenin bir doğal sonucu. Olması <laughs> gereken bir sonuç. Enflasyonla mücadele ediyorsunuz. Tekrarlıyorum, önemli çünkü. Ama enflasyonla ciddi mücadele eden program varsa farklı.
Zamların tekrarlanması veyahut buna paralel olarak belki devletin, kamunun çıkardığı finansal araçların getirdiği ilave maliyetleri de göz önünde bulundurduğumuzda ekonomi yönetimi olarak bu sürece ne kadar hazırlıklı bir şekilde yakalandık?
Yani hazırlıklı olmadığımız ortada çünkü hiç bu süreç derken son savaşı bahsediyorsunuz değil mi? Yani şimdi hiç savaş yokken ortada bizim kur patladı, 18 liraya kadar çıktı. Sonra işte bir şey tasarladık. O bir zaman aldırıcıydı kur korumalı mevduat ama o zamanı ben kullanmadığımızı düşünüyorum. Çünkü sürekli kullanılabilecek bir şey değil, risklerimizi arttıran bir şey. Biz çok hazırlıksız yakalandık. Niye yaptık bütün bunları? İşte faizi düşüreceğiz, düşürdük. Tek başına faiz değil nedeni ama çok önemli bir nedeni oldu. Kur patladı, riskimiz arttı. Yani tek bu şimdi faiz artışı da çözülecek bir şey değil. Topyekün bir programa ihtiyaç var. Çok hazırlıksız yakalandık ne yazık ki. Bu Bağımsızlığımızın sonucunda oluşan kur artışını engellemek için tasarladığımız şey aslında riskli bir enstrüman. Kur artışı, kur korumalı mevduat.
Peki bu kur korumalı mevduat enstrümanı bu artan kur baskısıyla beraber düşündüğümüzde elbette savaşın süresine bağlı olarak o kurdaki hareketlilik değişkenlik gösterebilir. Ama bugün itibariyle baktığımızda maliyeti artmaya başlamış durumda. Ne kadar sürdürülebilir sizce bu enstrüman?
Şeyi bilmiyorum, rakamları tam bilmiyorum. Yani ne kadar mevduat geçti, ortalama kaç kurdan geçiyor? Çünkü her gün geçiş olabilir buna. Ama sonuçta hazineye bir yük getiriyor. Başa baş noktası nedir? Hani ilk başladığı günle ne bileyim bir ay sonrasının başa baş noktası farklı. Çünkü farklı kurlardan girmiş oluyorlar. Ama sonuçta kur arttıkça, yani değil mi, %17'nin üzerine çıktıkça kur artışı ek kısmı hazine ödüyor. Hazineye bir maliyet getiriyor. Ama sanıyorum bunu hesaplıyorlardır Hazine Müsteşarlığı'nda, Hazine ve Maliye Bakanlığı'nda. Rakamlara onlar daha hakim. Bazı rakamlar da yayınlanmamaya başlandı bildiğim kadarıyla. Ama son zamanlarda bakmadık. Yani benim bakmamam nedeniyle de yani bilgi eksikliğim de olabilir. Ama her gün yayınlanan BDDK'nın yayınladığı bazı ayrıntıların yayınlanmadığını biliyorum.
Tam da bu ortamda bu hafta gerek dünyada gerek Türkiye'de Merkez Bankaları haftasına girmiş durumdayız. Öncelikle Türkiye'yi konuşalım istiyorum. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz kararını açıklayacak. Geçen haftaki tartışmalara baktığımızda bir söylenti yayılmaya başlamıştı. Merkez Bankası faiz artışına gidecek. Siz böyle bir hareket bekler misiniz?
Valla Merkez Bankası'nın ne yapacağını kestirmek çok zor. Yani Eylül ayından itibaren de 5 kez faiz indirildi. Hiç öyle bir şey yani bizim Merkez Bankası'ndan söylemlerinden bekleniyordu da yöneticilerin yaptığı konuşmalardan falan hani akılcı olarak bakınca beklenmiyordu yani sonuçta akılcı bir para politikası değildi kanımca. Çok kişi katılıyor buna. Kur sıçramasının ve kredi faizlerindeki sıçramanın, risk primi sıçramasının arkasındaki temel nedendi. Yani şimdi dolayısıyla buradan bakıp hani akılcı bir şekilde bakınca elbette yükseltilmesi lazım. Çünkü önemli bir silahınız. Bunu kullanmayınca başka şeyler tasarlıyorsunuz. O başka şeyler de riskleri arttırıyor. Kur korumalı mevduat gibi. Dolayısıyla rasyonel politika, akılcı dediğim yani işte daha, o politika faiz arttırmayı dayattırıyor ama Arttırırlar mı bilmiyorum. İkinci noktada yani tek faiz arttırımıyla çözülecek bir iş değil. Yani o noktayı da geçmiş vaziyetteyiz ama şu da açık, kapsamlı bir faiz artışı sinyali, pardon faiz artışı gelirse bir sinyal etkisi olabilir. Ya demek ki bu politikalardan dönülüyor, doğruya geliniyor. Yanlıştan vazgeçiliyor. Öyle bir olumlu katkısı olabilir ama ne kadar arttırılacak? O arttırıldığı zaman ne söylenecek? Hani bundan sonra da gerekirse devam ettireceğiz falan söylenecek mi? Ek şu önlemleri alıyoruz falan. Aldık, alıyoruz değil de aldık denilecek mi? Bunların hepsi etkiler. Yani tek faizle çözülecek bir şey değil ama dediğim gibi bir etkisi olur ama yaparlar mı bilmiyorum. Yani kestirmek çok zor. O kötü işte. Yani para politikasının kestirilememesi çok hoş bir şey değil. Çünkü uzun vadeli faizleri etkileyen şey aslında Merkez Bankası'nın sadece bugün aldığı politika faiz kararı değil. Bir ay sonra alacağı, 2 ay sonra alacağı hakkındaki beklentiler de önemli. Onları doğru öngörebiliyorsanız o zaman daha faizler, uzun vadeli faizler, kredi faizleri vesaire daha sağlıklı düzeylerde oluşabiliyor. Onu öngöremiyoruz. Kestirmek çok zor dolayısıyla.
Anladığım kadarıyla faiz ve Merkez Bankası'nın atacağı adımlardan ziyade daha topyekün bir değişim, sizin deyiminizle 4Y modelinden geriye dönüş değil mi?
Evet, evet. Yani 4Y neydi? İkide bir kulp taktığımız için <laughs> uygulanan şeyleri. Yüksek faiz, yüksek risk, yüksek kur, bir şey daha vardı.
Faiz, yüksek kur, yüksek risk, yüksek enflasyon.
Yüksek enflasyon. Şimdi buradaki aslında kilit nokta risk. Riskimiz arttı. Yani Rusya-Ukrayna savaşı nedeniyle bir miktar arttı. Onu biz kontrol edemeyiz. Ama Rusya-Ukrayna savaşı olmadan önce de 500-550 civarındaydı risk prim CDS'ler. Bu çok yüksek. Şimdi riski düşürecek bir program sadece para politikası olamaz, sadece faiz politikası olamaz. Riski düşürecek bir programın maliye politikasına ilişkin kısımları da var. Özellikle döviz cinsinden borçlanmayı durdurabilmek gerekiyor. Çok arttı çünkü. Gelir garantileri var döviz cinsinden. Bunlara ne yapılabilir? Bunlar önemli. Merkez Bankası'nın başkanının istendiği zaman görevden alınamıyor olması lazım. Dolayısıyla Merkez Bankası'nın bağımsızlığına ilişkin bir takım adımlar önemli. Bunlar yani akılcı politikalara dönüş sinyali olur sadece faiz arttırması ama bu ve buna benzer politikalarla mesela ihale yasasının düzgün bir hale getirilmesi falan gibi politikalarla desteklenen bir ekonomi paketi gerekiyor. Bu riski düşürür. Riski düşürdüğünüz zaman zaten kuru kontrol altına otomatik olarak almış olursunuz. O zaman enflasyon da aşağı doğru gider.
Temel, dolayısıyla kilit nokta risk meselesi. Yüksek riski düşürebilecek bir şey. O da tek para politikası olacak bir şey değil. Önemli bir ayağı para politikası. Akılcı para politikasına dönülmesi lazım ama tek başına yeterli değil.
Tüm bu ortamda bir de yurt dışı merkez bankaları da adım atmaya başlıyor. Bu hafta yoğun bir karar haftası olacak. Ben size özellikle Fed'in atacağı adımlar bizi ne kadar etkiler mi etkilemez mi bunu sormak istiyorum. Burada uzunca bir süredir Fed'in Mart ayında faiz artışına başlayacağı değerlendiriliyordu. 0,25 puanlık bir artışla başlayacağı değerlendiriliyordu ve toplamda 2,5 civarı süreç tamamlandığında bir faiz artışına gitmesi bekleniyordu. Şimdi bunun yanında Amerika açısından da enflasyonist baskı oluşturacak bir enerji etkisi ortaya çıkmış durumda. Amerika'nın bu aydan başlayarak önümüzdeki süreçte Fed'in alacağı faiz kararları bizim açımızdan ne anlama geliyor? Dünya açısından ne anlama geliyor?
Yani bu savaş eğer uzarsa, bundan dünya ticareti olumsuz etkilenirse falan bu Amerika'nın faiz politikası gözden geçiriliyor olabilir. Çok daha zor bir duruma düşebilirler. Çünkü aynı zamanda enflasyon yüksek, işte büyüme de olumsuz etkilenecekse istenilmeyen bir şey olacak. Yani ne yapacaksınız o zaman? Zor bir dönem olur. Ama o bir tarafa genelde bizim açımızdan sevimli bir ortam değil. Yani çok hem hazırlıksız yakalandık hem savaşın etkileri var. Hem de şimdi sizin sorunuz çerçevesinde özellikle FED faiz arttıracak olursa bunlar bizim gibi ülkeler açısından geçmişte olumsuz etkilere yol açtı. Yani Brezilya için, Meksika için, Türkiye için. Ama tabii bu faiz arttırmanın şiddeti ve hangi sıklıkla yapıldığı önemli. Yani biz şimdi 0,25 arttıracak diye biz olumsuz etkilenmeyeceğiz. Zaten arttırması bekleniyor. Yansımış durumda. Ama bu devam ettikçe bizim açımızdan temel etki yolu şey de oluyor. Yani yurt dışından borçlanmak, vadesi gelen borçları çevirmek biraz daha zorlaşıyor. Yani acayip zor olmuyor ama biraz daha zorlaşıyor. Hem de maliyeti artmış oluyor. Bizim risk primi açısından olumsuz etkisi oluyor. Dolayısıyla döviz kurlarının hafif bir yukarıya doğru baskı olabilir. Yine frekansa ve şeyine bağlı olarak, şiddetine bağlı olarak. Yani bizim ekonomimiz ne bileyim ben şimdiki gibi olmasaydı da 5 sene önce mesela daha sağlamdı, öyle olsaydı ya da 2007'deki gibi olsaydı, hani küresel krize yakalandığımız zamandaki gibi çok fazla etkilemezdi bizi, öyle denebilir. Çok şiddetli olmadıkça faiz arttırımları ama yani şu anda istemediğimiz şeyler oluyor. Yani Rusya-Ukrayna savaşının yarattığı enflasyonist baskılar ve olası ihracat sorunları, artı bir de üzerine bu geliyor. Yani tek başına çok önemli olmayabilecek bir şey normal koşullarda. Tek başına değil, başka şeyler var. İkincisi, biz normal koşullarda değiliz.
Çok yüksek olduğu bir dönemdeyiz.
Evet.
Peki. Fatih Bey
Yani gelişmeler, dış gelişmeler bizim açımızdan olumlu değil.
Fatih Bey çok teşekkür ederim. Vakit ayırdınız.
Kolay gelsin size.
Çok sağ olun.
Ben de teşekkür ederim.
Hoşça kalın. İyi günler.